Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizinle beraber bir video çekiyoruz. Evet, umarım beğenirsiniz, abone olursunuz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Evet, bu defa ise M S P videosu çekeceğim. Evet, ben oyuna girdim ilk önce arkadaşlar. Sonra gördüm ki herkes de ee, yani Rare Week'te olan giysilerden var. Ve kız modasına bastım. Evet. Ve Rare Week geldi. Ben de ya çok yani şok oldum yani. Evet, dedim ki alayım. Şimdi e, ilk önce arkadaşlar kıyafetlerimizi değişelim şöylecik. Bir dakika. Değişeyim bir ben bunları. Şöyle yapayım ki kolay çıkarayım. Şöyle işte. Şimdi arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi şuradan evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bu giysini de çıkarmam gerekiyor. Şöyle. Şimdi hangisini seçsem ya? Her şeyden var ya. Her şeyden birkaç tane almam gerekiyor bence. Şundan bir tane. Arkadaşlar şundan birkaç tane alacağım yani her şeyden. Zaten arkadaşlar her şeyden birkaç tane alayım dedim. Çünkü arkadaşlar bu saçtan bende çoklu var yani. Yine de alacağım ben çünkü. Şimdi şöyle olsun. Arkadaşlar sanırım geçen Rare Week'te bu yoktu yani. Miss Goldie yoktu zaten. Evet, yoktu bu. Miss Goldie'den birkaç tane alacağım. Çünkü çok güzel bir saç yani Miss Goldie. Alalım hemencik şundan. Yani kırmızı yapayım bir. Şöyle en güzel renkten seçeceğim arkadaşlar. Şu güzel renk ya, çok güzel. Nasıl güzel renk değil mi arkadaşlar? Birkaç tane alayım. Şöyle açık renk olsun bence. Yani birkaç tane aldık. Şu ayakkabı ya, hiç beğenmedim bu ayakkabını ben. Bilmiyorum tabii ya. İki tane alalım. İki tane alacağım ya, yeterli iki tane bundan. Bundan da alacağım. Bir tane de alayım. Yani arkadaşlar şundan da alacağım. Bu çok güzel bir saç bence yani. Bunu da alayım bir.
Alalım. Arkadaşlar her şeyden teker teker almaya çalışıyoruz. Kasıyor ama ya. Neden kasıyor bu, bu kadar da ya? Çok da oyun be. Ya çok kasıyor telefonu yani. Yani video çekince kasabilir. Ondan dolayı. Şimdi arkadaşlar giysilerimizi giyinelim hemencik. Bence çok güzel bir Rare Week gelmiş. Evet. E, çok güzel oldu. Evet, neyse arkadaşlar, bay bay. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir tema yani Rare Week. Sizleri seviyorum. Bay bay.